Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lale yapacağız. Ben biraz yapraklarını yaptım. Şöyle göstereyim. Ortasına koyacak olduğumu da yaptım. Şimdi bir tane de yaprak yaptım. Şöyle bir tane de kalınlıkta telim var. Boyunu siz kendiniz ölçebilirsiniz. İstediğiniz şekilde. Şöyle bir tane de ince telim var. Çünkü bu yaprakların arasına koymak için başlayalım. Örgü ipimiz var. Onunla başlıyoruz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. 15 tane zincir çekeceğiz arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 7, tam 15 tane zincir çekip gelelim. Evet arkadaşlar, 15 tane zincirimizi çektik. İpimizi alıyoruz. En diptekine değil, hemen onun yanındakine şöyle batıyoruz. Üçünü bir kapatıyoruz. Tekrar ipimizi alıyoruz. Onun yanındakine batıyoruz. Üçünü bir kapatıyoruz. İpimizi alıyoruz. Yandakine ikili trabzan yapıyoruz. Aynı şekilde burada son iki tane kalıncaya kadar ikili trabzan yapıp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki tane kalacak şekilde geldim. Şimdi ipimi tekrar alıyorum. Batıyorum. Üçünü bir kapatıyorum. En sondakini de şöyle ilmek kaydırmayla kapatıyorum. Tekrar ipimi alıyorum. Şimdi bu tarafı yaptık. Bu tarafa geçeceğiz arkadaşlar. Buradan dönüş yapıyoruz. Aynen karşı tarafın dibine batıyoruz. Üçünü bir kapatıyoruz. Tekrar ipimi alıyorum. Aynı şekilde üçünü bir kapatıyorum. İpimi alıyorum. Şimdi ikili trabzan yapacağız. 1 2. Tekrar sırayla aynı şekilde ikili trabzanla gideceğiz arkadaşlar. Son iki tane kalıncaya kadar yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, son iki tane kalıncaya kadar geldik. Şimdi tekrar ipimi alıyorum. Buradakine batıyorum.
Üçünü bir kapatıyorum. Tepesine batıyorum. Bu şekilde burayı kapatmış oluyoruz. Tekrar ipimi alıyorum. Diğer tarafa dönüyorum. Üçünü kapatıyorum. Aynı şekilde onun yanındakini de alıp üçünü kapatıyorum. Tekrar ipimi alıyorum. İkili trabzan yapıyoruz. Aynı şekilde bu sırayı da böyle döneceğiz arkadaşlar. Bu birinci sırada yaptığımız şekildeki gibi aynen ikinci sırayı da dönüp buraya kadar gelelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldik. İki tane bu tarafa öreceğiz. İki sıra, iki sıra da bu tarafa örüyoruz. Şimdi burada telimizi öreceğiz. Şöyle başlayalım. Şu en dibe geldik arkadaşlar. En baştayız. Şu hemen baştakinin yanından başlıyoruz. Şöyle sırayla öreceğiz. Telimiz arada kalacak şekilde örüyoruz. Aynı şekilde şuraya başa kadar örüp gelelim arkadaşlar. Baş tarafa kadar geldik. En uç tarafı boş bıraktım arkadaşlar. Şöyle ipimi alıyorum. Buradaki tepeye batıyorum. Şöyle. Aynı şekilde aynı deliğe tekrar bir tane daha yapıyorum. Şöyle. Tekrar sık iğneye devam ediyoruz.
Burada sadece uç olduğu belli olsun diye iki tanesini buraya iki tanesini aynı deliğe yapıyoruz. Diğerlerini aynı şekilde devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldik. Şimdi buradaki ipimi şöyle telin başından geçiriyorum ve şöyle çekiyorum. Evet, burayı tüm yapmış oldum. Şimdi kesiyorum. Bu telimi şöyle büküyorum. Fazlalığını da kesiyorum. Evet. Tekrar bir tane tüğüm de atalım arkadaşlar. Evet. Yaprağımızı da yapmış bulunuyoruz. Şimdi bunu çiçek bandımızına saracağız. Şöyle dibinden. Evet arkadaşlar, şimdi yaprağımıza başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 30 tane zincir çekip gelelim arkadaşlar. 30 tane zincirimizi çektik. Şimdi ipimizi alıyoruz. En diptekine değil, onun hemen yanındakine batıyoruz. Üçünü bir kapatıyoruz. Tekrar ipimizi alıyoruz. Onun yanındakine batıyoruz. Üçünü bir kapatıyoruz. Bu işlemi 3 defa yapıyoruz. Tekrar ipimizi alıyoruz. 2 defa sırayla devam ediyoruz. 1, 2, 3.
Sıra sonuna kadar arkadaşlar bu şekilde üçlü trabzanla devam edeceğiz. Şöyle 1 2 3. Son 2 tane kalan, 3 tane kalan oraya kadar yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaptık. Şimdi 3 tane kaldı. İpimi alıyorum. İkili trabzan yapıyorum. 1 2. Tekrar ipimi alıyorum. Üçünü bir kapatıyorum. En sondakini ilmek kaydırmayla kapatıyorum. Tekrar ipimi alıyorum. Şimdi bu tarafa dönüyoruz. Şöyle en dibe batıyorum. Üçünü bir kapatıyorum. Tekrar aynı şekilde ikincisini de aynı şekilde kapatıyorum. İpimi bir defa alıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Şimdi iki defa doluyorum. Bu boşta kalan ipimi de böyle yapa gene gideceğiz arkadaşlar. 1 2 3. İpimi iki defa doluyorum. Aynı buradaki işlemi buraya da yapacağız arkadaşlar. Burada son 3 tane kalan 3 tane kalıncaya kadar yapıp gelelim arkadaşlar. Geldik arkadaşlar. Şöyle ipimi bir defa alıyorum. Batırıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tekrar ipimi alıyorum. Üçünü bir kapatıyorum. Tekrar ipimi aldım. İki defa aynı yere batıyorum arkadaşlar. Şöyle. Evet. Yaprağımız hazır.
Evet, şimdi şu ucuna yaptığımı göstereceğim arkadaşlar. Evet, sarı bir ipimiz var. Başlayalım. Şöyle önce bir halkamızı yapıyoruz. İçine 6 tane sık iğne yapacağız. 1 2 3 4 5 6. 6 tane sık iğnemizi yaptık. Buradan ilmek kaydırmayla kapatacağız. Bu ortasını az bir şey açık bırakıyoruz arkadaşlar. Tele sokmamız için. Bir tane zincir çekiyorum. Her deliğe çift batacağız. Şöyle her deliğe çift batacak şekilde sıra sonuna kadar yapıp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldik. İlmek kaydırmayla kapattık. Şimdi 9 tane zincir çekeceğiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 9 tane zincirimizi çektik arkadaşlar. Şimdi en diptekine değil, onun yanındakine batıyoruz. Şöyle ilmek kaydırmayla kapatıyoruz. Diğerinde aynı şekilde böyle sırayla ilmek kaydırmayla sıra sonuna kadar geleceğiz. En diptekinin ta bu dibine batıyoruz. Buradan da ilmek kaydırmayla kapatıyoruz. Buradan 1 değil, 2 değil, üçüncüye aynı şekilde yapacağız arkadaşlar. Şöyle ben size göstermek için yapmıştım. Bundan diğer buralara kadar 2 tane boşluk bırakacağız. 1, 2, üçüncüye yapacağız. Öyle yaptıktan sonra bu aradan aynen benim buna soktuğum gibi çubuğa sokacağız. Böyle Böyle olacak. Tarifi bu arkadaşlar. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, telimizi sardık. Şimdi sıra çiçeklerimizde. Şöyle ta dibinden bandına saracağız. Bir tarafları diğerinin üzerine gelecek şekilde saracağız arkadaşlar. Bunu bu şekilde sarıp gelelim.